Mi? Hello.
Zeynep Hanım, neler yapıyorsun? Nasıl gidiyor? Asıl şu tarafa gel. Ha, görebiliyor musun oradan? Tamam.
Zeynep Hanım iyi akşamlar.
Naber?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
<chuckles> İyiyiz biz de. Emircan'la bayağıdır görüşmüyorduk. Öyle buluştuk, bir yemek yedik.
Evet.
Tanıyorsunuz biliyorsunuz.
Evet.
Evet.
Yakın arkadaşım.
Son zamanlarda da şey çıktı, klip ceza parası çıktı. Kliple alakalı bir ceza almışsınız 150 bin lira.
Aynen oldu öyle şeyler. Hallettik. Sorun yok.
Engin, Hı hı.
Telefonla video alsana.
Depremde de bazı arkadaşlarınızı kaybetmişsiniz. Başınız sağ olsun. Bu konuyla alakalı peki
Evet, teşekkür ederim. Çok sağ olun.
neler söyleyeceksiniz?
Yani çok zor bir zamandan geçtik ve hâlâ da geçiyoruz. Üzgünüz, mutsuzuz.
Peki şu anki normalleşme süreci sizce mantıklı mı? Hani bazıları karşı çıkıyor, çok çabuk normalleştik ama bazıları da her şey normal olması gerekiyor diyor.
Yani normalleşmeden kastımızın ne olduğuna bağlı. Sonuçta hepimizin bir işi var. Hepimizin devam etmek zorunda olduğu bir hayatı var. Hepimizin ailesi var. Bir şekilde yaşamaya ve hayatımızı idame ettirmeye devam etmek zorundayız.
Hı hı.
Zaten süreçte de herkesin elimizden geldiği kadar yanında olmaya, aynı duyguyu paylaşmaya çalıştık. Hâlâ da devam ediyoruz ama tabii ki de işimizin başına dönmek zorundayız herkesin olduğu gibi. Ama unutmadık, unutmuyoruz. Hâlâ oradayız, hâlâ iletişimdeyiz herkesle. Olabildiği kadar, ulaşabildiğimiz kadar. Çok, çok, çok kötü bir şey yaşadık. Tarifi yok, açıklanabilir bir tarafı yok. Oldu. Biz de bir şekilde akıl sağlığımızı yerinde tutmaya çalışıyoruz. Her şeyin daha güzel olacağına inanmaya çalışıyoruz ve iyileşmeye çalışıyoruz hep birlikte el ele. Böyle bir süreçten geçiyoruz hepimiz.
Peki siz, herkes tabii ki.
Bence siz de, hepimiz. Aynen.
Sizin şöyle bir korkularınız oluyor mu? İstanbul'da deprem oldu olacak gibi.
Yani her an her şey söyleniyor. Neye inanacağız? Hangisi ne an gerçekleşecek bilmiyorum. Korkuyorum. Ama olacaksa da bir şekilde bunu yaşayacağız. Önlem almak en önemli şey, en büyük gayemiz. Bunun önlemini alıp yaşanacak şeyin önlemiyle ve bunun bilinciyle hareket etmek. Ne olur bilmiyorum. Riskli bir bölgedeyiz.
Evet.
Bilemiyorum. Yani o kadar zor bir 1,5 ay yaşadık ki.
Evet.
Bunu bireysel olarak bir yerden konuşmuyorum. Tamamen kolektif bir yerden söylüyorum bunu. Çok zordu, çok sertti. Bundan sonra ne olacak bilmiyorum. Bizi neler bekliyor bilmiyorum. Ama tek yapmamız gereken şey, yapabileceğimiz tek şey önlem almak ve olacakları beklemek.
Riskli bölge dedik ya İstanbul için. Peki siz İstanbul'dan taşınmayı düşünüyor musunuz?
Evet. Yani ben zaten bir ayağım İzmir'de.
Bu korkularınız var. Evet.
İzmir'e gidip geliyorum.
Ama orada da, orası da riskli bölge bu arada. İzmir de riskli bölgede.
Aynen o da.
Orada da ciddi bir fay hattı geçiyor. Her yer riskli. Bir yere kaçamayız. Yaşayacağız.
Peki ilişki durumumuzu soralım. Ne zaman yanınıza birilerini göreceğiz artık?
Bilmem, olunca.
Son olarak enkaz altındaki bir depremzede de sizin kurtarıldığında sizin şarkınızı çalmalarını istedi.
Evet, iletişimdeyiz.
Kendisiyle iletişimde misiniz?
Tabii ki iletişimdeyiz. Birlikteyiz. Bundan sonra da beraber olacağız. Şu an o tarafta da her şey yolunda. Her şey iyiye gidiyor. İnşallah daha da iyi olacak. Böyle.
Yok ya.
Emircan Bey'le yeni bir çalışma mı olacak tekrardan?
Ya biz çok iyi arkadaşız. Çok uzun süredir görüşmüyorduk.
Ha, biliyoruz onu da tekrardan çalışma için mi yan yana geldiniz acaba?
Bayağıdır buluşamamıştık. Öyle bir arayı kapatalım dedik. Bir buluşalım, bir yemek yiyelim dedik. Ben de burada değildim. Öyle buluştuk, yemek yedik. Şimdi dağılıyoruz.
Siz neler yapıyorsunuz Emircan Bey? Nasıl gidiyor?
Ya albümü hazırlıyoruz işte, bir ara verdik deprem sürecinden dolayı. Şimdi Haziran'da çıkacak albümü hazırlıyoruz. Onun çalışmaları var. Yani küçük küçük stüdyolara dönmeye başladık. Konserlerimiz de başladı. Yarın sabah Aksaray'a gideceğim. Yarın Aksaray konserim var. İşte konserlere başlayacağız. Yani hayata devam etmeye çalışıyoruz.
Şimdiden iyi sahneler dileyelim o zaman.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkürler, iyi akşamlar.
Çok teşekkür
Kolay gelsin.
Sağ olun.
ederiz. İyi akşamlar.
Zeynep Hanım, son olarak şey soralım. Evliliğe kapıları kapattınız mı yoksa tekrardan düşünür müsünüz?
Gerçekten şu an mesela evliliğe kapıları kapattığımı mı konuşmalıyız? <laughs> Yani gerçekten mi?
Yani çok merak ettiğimiz bir konu. Hani kısa bir sürelik evlilik yaşadınız.
Yani ben daha 30 yaşındayım.
Evet.
Her an her şey olabilir. Hiçbir şeyi öngörmüyorum. Hiçbir şeyle ilgili kesin bir kararım yok. Keyfim yerinde, mutluyum. Bir gün çok aşık olurum, evlenirim, çocuk yaparım. Bilmiyorum ki, hayat bu.
Ama özellikle en çok konuşulan konu da neden boşandığınız.
Neymiş en çok konuşulan konu?
Gerçekten biz de çok merak ediyoruz. Gerçek boşanma sebebini diyor.
Neyi merak ediyoruz? Allah Allah! Bunları neden konuşalım? Niye konuşuyoruz ki?
Yani hani siz halka mal olduğunuz için biz de sizin hayranınız olduğumuz için soruyoruz ama.
Evet ama işte insan her şeyde halka mal olduğu için her şeyi de açık etmek, açıklamak zorunda değil. Biz Tolga ile çok güzel bir kariyer yönetiyoruz. Bizi zaten sonrasında da süreçte de çok birlikte gördünüz ve görmeye devam edeceksiniz.
Evet, şu anda da böyle.
Aramızda bir problem yok.
İşte
İlişkiler biter, ilişkiler başlar, romantik ilişki biter, iş ilişkisi devam eder. Yani bunlar çok da deşilecek şeyler mi ya?
bu kadar güzel giden bir ilişki evlilikle taçlandırdınız ve sonrasında boşandınız ve tekrardan da evet çok iyi yaptınız ve sonrasında bir boşanma olduğu için işte yani ister istemez bu soru yöneltiliyor size.
Evet. Ne güzel yaptık, çok iyi yapmadık mı? Evet. İnsanlar sevgili olur, sen de sevgili oluyorsun, sen de evleniyorsun, sen de yani evliysen inşallah başına öyle bir şey gelmez ama bir gün sen de boşanabilirsin. Hayat böyle bir yer. Hepimiz evleniyoruz, boşanıyoruz, sevgili oluyoruz, ayrılıyoruz.
Seviyoruz sizi.
Yani bunun konuşulacak bir yanı var mı artık Allah aşkına?
<laughs> Tamam, teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Öpüyorum.
Bay bay.
Tabii ki.
Ayrılıklar da sevdaya dahildir.
<laughs>
Tabii ki, bravo. Çok doğru.
Abi bir saniye geçebilir miyim?
Yo, gel.
Evet, birlikte alırsam daha iyi.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Teşekkürler, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Sağ olun.